Dokuzuncu Bölüm. Gecenin geç saatinde karısı döndü. Odaya ayak uçlarında girmesine karşın onu duyup gözlerini açtı ve çarçabuk yine kapadı. Karısı Gerasim'i gönderip kendisi odada durmak istedi. Bunu duyunca İvan İlyiç gözlerini açarak "Hayır, hayır, sen git," dedi. "Çok mu sancın var?" "Her zamanki gibi." "Biraz afyon alsan." Kabul edip bir ölçü afyon aldı. Karısı odadan çıktı. Sabahın üçüne kadar sersemlemiş bir acıyla yarı uyur, yarı uyanık bir durumda yattı. Sanki ağrılarıyla birlikte kapkara, derin ve dapdaracık bir çuvala tıkıştırılıyordu. Onu boyuna çuvalın içine doğru itiştirmelerine karşın bir türlü dibe ulaşamıyordu. Bu korkunç itiştirme sırasında çok büyük bir acı duymaktaydı. Korkuyordu ama bir yandan da çuvalın içine düşmek istiyordu. Bir yandan itenlere karşı direniyor, bir yandan onlara yardımcı olmaya çalışıyordu. Birden çuvaldan dışarı çıktı ve düştü. Düşme duygusu onu kendine getirdi. Gerasim yatağın ayak ucunda oturmaktaydı hala. İvan İlyiç'in sıskalaşmış çoraplı bacakları delikanlının omuzlarındaydı. O ise sabırlı, sakin kestirmekteydi. Mum gölgesiyle birlikte aynen duruyordu. Hiç dinmeyen sancı da öyle. "Artık git Gerasim," diye fısıldadı. "Ben rahatım efendim, biraz daha oturacağım." "Hayır, git." Bacaklarını Gerasim'in omuzlarından çekti, kolunun üstüne doğru yan döndü ve kendi kendine acımaya başladı. Gerasim bitişik odaya geçene değin bekledi, sonra kendini tutmaktan vazgeçip bir çocuk gibi ağladı. Umarsızlığına, korkunç yalnızlığına, insanoğlunun acımasızlığına, Tanrı'nın kendinden yüz çevirmişliğine ağladı. Tanrım, niye bunu yaptın? Başıma bunları niye getirdin? Niye bana böylesine korkunç işkenceler çektiriyorsun? Cevap beklemiyordu ama yine de cevap gelmediği ve gelmeyeceği için ağladı. Sancıları artmasına karşın kıpırdamadı, yardım çağırmadı. Kendi kendine, "Devam et, beni yere vur. Ben sana ne yaptım? Bütün bu işkence ne için?" diyordu. Sonra sakinleşti. Artık ağlamıyordu. Soluğunu tutmuş, dikkat kesilmişti. İşitilebilecek bir sesi değil de içinin sesini, düşüncelerine zıt olarak içinden yükselen sesi dinledi. İlk duyduğu ve anlayabildiği, sözcüklere dökebildiği ses şuydu. "İstediğin nedir? İstediğin nedir? İstediğin nedir?" diye kendi kendine yineledi. "Ne istiyorsun? Acı çekmemek, yaşamak," diye cevapladı. Öylesine kendine vererek dinledi ki sancısı dikkatini dağıtamadı. İçindeki ses, "Yaşamak, nasıl yaşamak?" diye sordu. Eskiden olduğu gibi, iyi ve mutlu. Eskiden olduğu gibi, iyi ve mutlu mu? Diye sordu içindeki ses. Mutlu yılların en güzel anılarını hatırladı. Onları aklından geçirdi. Ama inanması çok güç, çocukluğunun anıları dışındaki güzel anılar, gözüne yaşandıkları zamanki gibi güzel görünmedi. Çocukluğunda yeniden yaşamak mümkün olsaydı, yaşamak isteyebileceği çok mutlu olaylar vardı. Fakat o güzel olayları yaşayan kişi sanki artık yoktu. Onlar sanki başka birinin anılarıydı.
Onun bugünkü İvan İlyiç yapan şeylere sıra gelince zamanında mutluluk gibi görünen olaylar gözlerinin önünden sırayla geçerken değişerek saçma sapan ve çoğu da utanç verici oldular. Çocukluğundan uzaklaşıp şimdiki zamana yaklaştığı oranda geçmişteki güzel anılarına ilişkin şüpheleri arttı. Onları daha değersiz gördü. Bu kuşkular hukuk öğrencisi olduğu yılları düşünürken başladı. İlk yıllara ilişkin anılar içinde şimdi de iyi olduğunu düşündükleri vardı. Neşe, dostluk, umutlar. Daha büyük sınıflarda iyi anılar seyrekleşiyordu. Daha da sonraları, işine başladığı ilk yıllarda, valinin hizmetinde olduğu zamanlar yine de iyi olan anılar vardı. Bir kadını seviyordu. Ona ilişkin anılardı bunlar. Ondan sonrası karışmaya başlıyordu. İyi anılar gitgide azalmaktaydı. Daha ileri yılları hatırladıkça güzel anılar azalıyordu. Evliliği, sonraları yok yere bozulan ilişkileri, karısının kötü kokan soluğu, sinirlilik ve ikiyüzlülük. O ölümcül daire işleri, parayla ilgili düşünceler, bir yıl, iki yıl, on, yirmi yıl ve her zaman aynı şeyler. Ne kadar sürerlerse o kadar ölümcül olan o işler. Tepeye tırmandığımı sanırken tepe aşağı iniyormuşum meğerse. Gerçek bu. Herkesin gözünde ben yükselmekteydim. Oysa gerçekte bütün bir zaman yaşamın ayaklarımın altında kayıp gitmekteymiş. İşte, işte sona geldik. Artık ölmeliyim. Ama bütün bunlar neyin nesi? Niye böyle oldu? Olamaz. Hayat böylesine anlamsız ve tiksindiriciyse niye öleyim? Hem de böylesine acılar çekerek. Bir yerde bir yanlışlık olmalı. Belki de yaşamam gerektiği gibi yaşamadım diye düşündü birdenbire. Ama nasıl olur? Ben her zaman görevimi yaptım diye kendi kendine cevap verdi. Anında yaşamın ve ölümün bu bilmecesini imkansız bir şeymiş gibi kafasından sildi. Öyleyse şimdi ne istiyorsun? Yaşamak mı? Nasıl yaşamak? Mübaşirin duruşma başlıyor, duruşma başlıyor diye bağırdığı mahkemede mi olmak istiyorsun? Kendi kendine duruşma başlıyor, duruşma başlıyor diye yineledi. İşte benim cezam. Ama ben suçlu değilim diye öfkeyle haykırdı. Bu ceza ne için? Haykırmayı bırakıp yüzünü duvara döndü ama hep aynı soruyu soruyordu kendi kendine. Niçin? Bütün bu acılar neden? Ne kadar düşünürse düşünsün cevap bulamıyordu. Sık sık olduğu gibi yaşaması gerektiği gibi yaşamadığı için bunların başına geldiği kuşkusu canlanınca ne denli düzenli yaşamış olduğunu hatırlıyor, o rahatsız edici soruyu kafasından atıyordu.